Değerli kitap dostları, bugün yepyeni bir kitabımızın kapağını daha aralıyoruz. Stanley Greenspan, Nancy Breslau Lewis ile birlikte hazırlamış olduğu Bebeklerde ve Çocuklarda Sağlıklı Ruhsal Gelişim. Evet, bebeğimizin yediğine, içtiğine, temizliğine, fiziksel koşullarına son derece dikkat ediyoruz. Bu konuları inceliyoruz. Ne yedirelim, ne yedirmeyelim, neyi ne şekilde, hangi ay yapalım, bunlara çok dikkat ediyoruz. Peki ya ruhsal gelişimi? Peki onun duygusal durumları ve psikolojisi, bu konuda daha bebekliğinden itibaren nelere dikkat etmeliyiz? Daha küçücük bir aylıkken başlayan süreçte onun o psikolojik gelişimini, temellerini sağlıklı olarak nasıl atabiliriz sorusuna bence çok güzel verilmiş bir cevap niteliğinde bu kitabımız. Kitabımıza şöyle bir bakıyoruz ve gerçekten çok derin araştırmalardan süzülerek geliyor. Kaynakçası oldukça fazla. Yaklaşık dört yüz doksan sayfalık bir kitaptan bahsediyoruz. Sanırım çocuklarımızın ruhsal gelişimini anlamak için bu miktarlar, sayfalar az bile, çok daha fazlası yazılabilir, anlatılabilir diye düşünüyorum. Stanley Greenspan benim için çok özel bir insan. Bunu daha önceki paylaşımlarımda size ifade etmiştim ve onun bakış açısı, yaklaşımı benim için çok önemli. Zaten kitabın ilk sayfasını açıyorum ve gülümseyen minicik bir bebek annesinin elinde. Bunu görüyorum ve ben de gülümsemeye başlıyorum. Kitabımız bebeğin daha küçücük bir aylıkken, yeni, yeni doğmuş bebeğimizin öncelikli olarak sakin olabilme, yani regülasyon dediğimiz sürecinden itibaren başlıyor. Diyor ki bebeğiniz anneciğinin rahminde çimlendiği zaman hemen çocuğunuzun zihnini işgal eden üzüntü, sağlıklı bir doğum yapmak üzere odaklanmıştı. Bununla birlikte şimdi o kollarınızın arasında uzanırken yepyeni bir soru paketi zihninizi kurcalıyor. Onu düşünceli ve narin bir çocuk olarak nasıl yetiştirebilirsiniz? Zihinsel merakı en iyi bir şekilde nasıl kıvılcımlandırabilir? Onu içgörülü olabilmesi için nasıl eğiteceksiniz sorularını, evet, her anne baba olan kişiler bu soruları sorarak bebeğine bakıyor ve bunun için neler yapması gerektiği konusunda onunla paralel nasıl bir iletişim, çocuğumuzla aynı frekans nasıl bir iletişime geçmemiz gerektiği konusunda bize detaylı bilgiler veriyor ve bebeğinizle bir aşka düşmek kelimin, kelimelerini kullanıyor. Bu benim çok ama çok hoşuma gitti. Bebeğinizle aşka düşmek. Acaba bu sağlıklı aşka düşmek, bebekle sağlıklı bir şekilde aşka düşmek nasıl oluyor ve bunu siz nasıl anlarsınız bölümüne şöyle bir baktığımızda Bebeğiniz gelişimsel merdiveninde sizin onun için ifade ettiğiniz heyecanlarınıza kendine özgü duygusal bir tepki verdiğinde yeni bir gelişim evresine erişmiş demektir ve siz bunu mutlak surette bileceksiniz. Onun sizi sevebilme ve duygu üvertürlerinize çeşitli şekillerde tepki verebilme yetisi aynı zamanda çevresiyle ne kadar uyum sağlayabildiğinin ve zekasının nasıl geliştiğinin de işareti olacaktır. Eğer siz onu geniş, rahat bir gülümseme ile selamlarsanız onun da yüzünde benzer güller açacaktır. Eğer kaşınızı şöyle bir aşağı yukarı kaldırırsanız yüzünüze sanki sizin üzgün yüzünüzü taklit etmek istercesine biraz hayret ve soru ile bakabilir. Eğer dilinizi ağzınızın içinde şaklatırsanız sesinizi benzer bir şekilde daha çıkaramamasına karşın sizi taklit etme yolunda ağzını ezip büzebilir. Evet, çocuk diyor ki sizin gülümsemesin, gülümsemenize kendi gülümsemesine karşılık verir. Sevgi dolu bakışlar ve gülümsemeler başlatır. Onu kucakladığınızda ya da hafifçe salladığınızda rahatlar, mutlu görünür. Derin ve anlamlı bir ilgiyle yüzünüze bakar. Onunla oynarken oyunu yarım bıraktığınızda tedirgin ya da kederli bir tavır takınır. Evet, ne, neden bıraktı acaba diye. Bu gibi örneklerle çocuğumuzla sağlıklı bir ilişki acaba kuruyor muyuz? Daha bebeklikten itibaren kurmuyor muyuz? Bu konuda bize bir takım kıstaslar sunuyor. Ve çocuklarımızda yine bir takım hassasiyetler neler olabilir? Ailenin korkuları neler olabilir? Bu korkulara cevap niteliğinde pek çok yine bölüm açılmış. Duyuları doymak bilmez bir istekle arzulayan bebekler ve bu bebeklerde ne gibi sorunlar oluyor? Çevrelerinden pek etkilenmeyen bebekler, bazı güçlükler yaşayan bebekler, bunlar hakkında da yine bir sınıflandırma yapılmış, bölümler açılmış. Çocuğumuzla, bebeğimizle daha küçücük yaştan itibaren ne gibi iletişimler kuracağız? Bunlarla ilgili yine ayrıntılı bilgiler veriyor. Yine motor gelişim üzerinden çalışma var. Bu çalışmada da şöyle bir baktığımız zaman motor paternlerden bahsediyor. dokuzuncu onuncu aylarda kendi kendine ya da eşyalara tutunarak yürüme, oynarken çömelme, ileri bir yöne top atmak, parmaklarla yenebilecek yiyecekleri parmaklamak gibi on sekiz ay civarında havaya bir top atıp onu yakalamaya uğraşmak gibi iki adımlı motor paternleri planlamak, kalemleri bir kalem kutusuna ya da oyuncakları bir oyuncak kutusuna koyabilmek, çoraplarını çıkarabilmek, dokuz ve onuncu aylarda parlak ışıklara özel bir tepki vermemek, tırmanmak, yer, sedir ve masa tepelerinde arayış yapmak, on sekiz ay civarlarında Yüksek frekanslı tiz seslere hoşgörü sergileyebilmek, uzayda hareket etmeyi sevmek ve e, ya da hoşgörü gösterebilmek gibi bir takım e, örnekler vermiş. Bunlarla çocuğumuzu aşağı yukarı bebeğimizin aşamalarını takip edebiliriz. Yine dil anlamında paternlere baktığımızda ayakkabı ya da öpücük gibi basit sözcükleri anlamak dokuzuncu ve onuncu aylarda gerçekleşiyor bu. Ağzında yuvarlayarak çabuk konuşmak gibi on sekiz ay civarında basit soruları anlama ve kolay yönlendirmeleri yapabilmek. Topu buraya fırlat, basit sözcükleri taklit etmek, gereksinim bildiren basit sözcükleri kullanmak, yukarı ya da öp gibi. Yine bilişsel olarak baktığımızda dokuzuncu onuncu aylarda el sallayarak bay bay ya da başını sallayarak hayır jestlerini kopyalamak, oyuncakların ve basit ilişkilerin nasıl çalıştığını anlamaya çaba göstermek, karşılıklı olarak çeşitli bir seri ses kullanabilmek. on sekizinci aylar civarında birden fazla yerde arzu edilen ya da saklanan oyuncakları aramak, hemen ya da bir iki dakika önce gözlemlediği davranışları taklit edebilmek, sizinle karşılıklı etkileşimde bulunabilmek için bir amaca dönük olarak bir seri sesi ya da sözcüğü kullanabilmek gibi kendi çocuğunuzda ay ay takip edebileceğiniz bir takım bölümlerde ele alınmış ve bu bölümlerde yine çocuğunuzun hangi aşamada olduğunu ya da bir aksaklık ya da bir gelişimsel olarak bir sıkıntı olabilir mi diye düşündürtecek şekilde ve ona yönelik olarak da çözüm önerileri bulacak şekilde ele almanızı sağlayacak nitelikte bölümlerde bulunuyor. Fikirler yaratmak, oyunlar, eğlenceler başlıkları var. Bu fikirler neler olmalı? Bu fikirler arasında köprü kurmak acaba ne demektir? İletişimsel anlamda zaten kendi has terimleri olan Stanley Greenspan'ın araştırmaya başladığınızda, biraz okumaya başladığınızda bunların önemi üzerinde zaten detaylı bilgi sahibi olacaksınız. Dediğim gibi çocuğunuzla ilgili, bebeğinizle ilgili daha bebeklikten itibaren iletişimsel, motor beceriler, gelişimsel pek çok aşama ele alınmış ve bu aşamalardaki olası aksamalara karşı ne gibi dokunuşlar yapabilirsiniz? Anne baba olarak, yetişkinler olarak onlarla genelde nasıl bir iletişim halinde olmanız gerektiği ilgili çok fazla detaylı bilgiyi akademik olarak hatta bulmanız mümkün. Bir yine bölümde otuz aydan büyük çocuğunuzun düşünmesine yardım ederken yapmanız ve yapmamanız gereken şeyler. Ara ara da böyle listeler oluşturulmuş ki bu bilgileri toparlamanız ve kendi beyninizde bu karmaşık görünen bilgileri detaylandırabilmeniz için.
Yapmanız ya da yapmamanız gereken şeyler başlığında geniş çapta sanal dramalar yaratırken planları çocuğunuzla birlikte hazırlayın. Oyuna esas olan komplolar birbirleriyle ilintili ve mümkün olduğu kadar mantıklı olmalı. Örneğin çay partileri ve okul sahneleri büyükannenin evine gitmekle birlikte planlanabilir. Yiyeceklerden giysilere ve oyuncakları paylaşmaya dek hoşa gidebilecek her şey dramaya konu seçilebilir. Çocuğunuz için problem çözmeye kalkışmayın. Onu kendisinin çözmesine bırakın. Sizin rolünüz onun zihninin çalışmasına yardım etmek ya da gereksinimi olduğu cesaretlendirmeyi vermektir şeklinde daha da detaylandırdığı bu listesini yine bu kitabımızda bulmanız mümkün.